Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün farmasinin ürünlerini inceleyeceğiz. Öncelikle parfümümüz olan bu parfüm gördüğünüz gibi çok da güzel. Kokusu da çok güzel. Kadın parfümü ve kalıcı. Diğer parfümümüze geçelim. Bu da Bianca parfüm. Gördüğünüz gibi Bianca parfümün kokusu çok güzel. Bu da kalıcı bir parfüm, kadın parfümü. Bu da diğer parfümümüz olan erkek parfüm. Gördüğünüz gibi kokusu gayet de güzel ve bu da kalıcı bir parfüm. Ve erkeklere özel olan bu da deodorant. Erkekler için deodorant. Koltuk altı deodorantı. Bu da kadınlar için deodorant. Koltuk altı deodorantı. Rüya Farmasi'nin ve çok güzel bir kokusu var. Gayet de kullanışlı ve gayet de çok güzel bir. Bu da iki tane var. Bizim Rüya parfümümüzden. Çok güzel olduğu için bir tane daha aldık. Ve kullanıyoruz. Çok da memnun kaldık. Bu da at kestaneli balsam. Bu her ağrılar için çok iyi geliyor ve iki kat etkili nane kokulu rahatlatıcı bir masaj jelidir. Kokusu gerçekten naneli ve o kadar güzel. Kullandığımız için size tavsiye ederiz. Ağrılara ve boyun fıtıklarına çok iyi gelir. Biz kullandık ve çok memnun kaldık. Sizlere de tavsiye ederiz. Bugün bunları gösterdik sizlere ve biz bu farmasinin ürünlerine gerçekten çok beğendik. Sizin de kullanmanızı tavsiye eder. Videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı istiyoruz. Çok teşekkürler.